Arkadaşlar bugün İbrahim'le FIFA atıyoruz. Bir İbrahim'in kadrosu.
Evet arkadaşlar, benim kadrom Fıs. Muhammed'in kadrosu Felix.
Çok iyi kadro be.
Tabii ki de daha yeni başladık.
105 104. Evet. Ben müsaadenizle ceketi çıkartayım da İbrahim bekle.
Başlarım. Bekle. Lan ne?
Evet başladı. İbrahim top çevirmeye çalışıyor. Aman kale. Oo! Lan oğlum yetişemiyorum. Ha evet. Kane. Verdi. Steven Gerrard, Campos, 102 Campos, 104 Adama Traore'yi bırakacaktı ama Capdevila. Obo! Hoca faul. Heh, bir zahmet hocam gör.
Kime? Atamadım. İmkansız 81'lik kaleci.
Allah. Hadi ya.
Oğlum.
Of!
Tamam.
Son Heung-min, Adama Traore, Steven Gerrard, Steven Bakkal.
Marul gördüm ben bir yerde.
Son anda Livakovic. Livakova.
Livakova.
Evet.
Kova kova. La ben de bana basmıyordum bu. Son anda Livakova.
Son anda Livakovic.
Bu kim lan? Fenerbahçe'nin kalecisi hiç kal yer mi?
Yer.
Amcaoğlu ya.
Evet Livakovic.
Amcaoğlu yiyin yiyin.
Adama Traore.
Amcaoğlu yiyin de.
Zappogosto. Curtis verdi. Zapogosta'dan. Allah ya. Ya Rab.
Lafımı aldı. Benim sesimi.
Ben artık bir gol perdesini açayım. Katmer, katmer. Katmer. Katmer, katmer.
Ya nasıl atıyorsun gol şeyini açırken ha?
He? Gol perdesini açarken.
Ne? Bekle bekle.
Ben
Ekran değiştiriyorum.
eyvah kaleyi açtım.
Nazar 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 Muhammed.
Ay. Belki de maçın en kritik anıydı.
Ya niye bu kadar çabuk bitti?
Aşkı katmer kat. İlk yarıda.
İlk yarı niye bu kadar çabuk bitti?
Kuşun.
Yatmer yatmer nafer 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 nafer. Penaltı.
Burada bitirelim. Hemen değişiklik yapalım. 103 Şaka oyuna gir. 102
Edin Dzeko. Gel lan.
Campos da gir. Tamam.
Haaland senin yerine girsin.
Dur.
Tamam bu da kapak olur.
Haaland, Dzeko ve Tadiç var değil mi?
Eh.
Katmer,
Allah Allah.
Yok bunu sen istedin. Hop.
Salak kendi kalendesin.
Burası benim kalem.
He?
Ayşe senin kalen.
Yok.
Senin kalen. Kör müsün İbrahim? O kadar <laughs> kaymaya çalışıyorsun.
Oluyor.
Livakovic.
Lan nereye at?
Evet dışarı çıktı. Sakin olun. 1-1. O değişikliklere bak. Real Madrid'de bir sürü kişi değişti. Kaçma, kaçma. Çok güzel çekti. Aa hocam. Ne? Ne? Cristiano Messi.
Öldü mü?
Kaçma.
Fatmer, Fatma, Fatma, Fatma.
Bu arada biz önceden de FIFA atıyorduk. Hatta İbrahim'le ilk FIFA maçında ona röveşte gol attım.
Hop.
Çok güzel kaçtı. Hayır ya.
Berkay Dülger.
Hemen bir hata çık, hemen nasıl kaleye açıyorum sen görürsün.
Katmer, Fatmer, Fatmer, Fatmer.
Her yerim. Ne yaptınız lan Miroğulları?
Hı.
Ne böyle donuyorum ben?
Sizi gidi Miroğulları sizi.
Oo nasıl kaydın İbrahim?
Hop. Çok.
Kırdı hocam. Kırdı ver. Kart verir bu arada. Evet sarı kart verdi.
Sizi gidi Miroğulları sizi.
Gol. Allah.
Evet. 88 hocam yapma.
Muhammed buradan kar yağarken nasıl güzel yağıyordu değil mi?
Evet. Pas verme, pas verme, pas. <gasps>
Oh.
Ver aç.
Oh. Penaltı. O nasıl gol değil? Ah. Direkt Allah belanı versin direkt. Direkt Allah belanı versin ya.
Free kick, free kick.
Penaltı.
Bakın bir.
Atarım.
Eyvah İbrahim eyvah. Atma, atma, atma.
Attım. Korner.
Bitir artık. Bitti. Bitti bu maç bizde de.
Ya ama maçın.